Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bir süredir arkadaşlarım YouTube kanalı açmam konusunda ısrar ediyorlardı. Bu ilk YouTube kanalı videom ve hiçbir arkadaşıma haber vermeden açacağım bu kanalı. Bakalım beni keşfedecek misiniz? Beni tanıyacak mısınız? Beni sevecek misiniz? Bilmiyorum. Çok sıradan bir hayatım var. Şu an yalnız yaşıyorum, tek yaşıyorum Adana'da. Doğum fotoğrafçılığıyla ilgileniyorum. Kurumsal bir firmada doğum fotoğrafçısı olarak çalışıyorum. Sade bir hayatım var. Bugün yılbaşının ilk günü. Şimdi yılbaşının ilk gününü vloglayacağım sizinle. Yani daha doğrusu yılbaşına girmedik. İlk günü derken iki bin yirmi üçün son günü. Bugün bir aksilik çıkmazsa Mersin'de bir arkadaşımın yanına gideceğim yılbaşını kutlamak için. Her zaman gittiğimiz bir bar var. Kaybedenler Kulübü <laughs> olarak yine bugün yılın son gününde de o bara gideceğiz. Öncesinde biraz evi düzenleyeceğim. Çok geç uyandım. Herhalde saat şu an iki falan. Geç kahvaltı ettim, geç uyandım. Bir şeyler yedim. Açıkçası evi derleyip toplarken sıcak şarap aldım. Şarap yapacağım. Hem içeceğim, hem hazırlanacağım, hem ağlayacağım. Arabesk tadında bir gün olacak. Bu hazırlanışımı falan vloglayacağım. Bakalım becerebilecek miyim size? Kendimi olduğum gibi yansıtabilecek miyim? Etrafımdaki insanlar tarafından çok komik e, adledilirim. Bu da size geçecek mi? Beni izleyecek misiniz? Bilmiyorum. E, bu bir kendi kendine deneme challenge gibi düşünebilirsiniz. Umarım e, beni izlersiniz ve videom sizlere ulaşır diyorum. Edit'i de nasıl yapacağım bilmiyorum. Telefonda yapacağım herhalde. Şimdi günün geri kalanından hep birlikte devam edelim. Bakalım bugün neler bekliyor beni. Biraz daha kendimden bahsedeyim. yirmi dokuz yaşındayım. Adım Özge. Dediğim gibi zaten fotoğrafçılıkla uğraşıyorum. Doğum fotoğrafçılığı yapıyorum. Bunun dışında herhangi bir şu an aktif hobim yok. iki bin yirmi dört yılı için bazı hedeflerim var hobiyle alakalı. Bakalım aşabilecek miyiz? Yani hobiye yakın bir iş yapınca bir hobiniz daha olmuyor maalesef. Sizde durumlar nasıl? İkili ilişkilere gelince ikili ilişkilerde vasatım. Çok komik ikili ilişkilerim var. Dışarıdan komik ama bana trajikomik olacak ikili ilişkiler diyelim. Şimdi mesela en kötü yılbaşı hikayeleriniz nelerdi? Aşağı yorumlara yazar mısınız? Ben şimdi size bir tanesini anlatacağım. Bundan yıllar önceydi. Öğrenciydim o zamanlar. Ben İstanbul'da okudum arkadaşlar. İstanbul'da bir Ee, kız yurdunda kalıyordum, devlet yurdunda. Neyse işte yılbaşı günü geldi çattı. O zaman da erkek arkadaşım var tabii ki. Ee, o kişinin hayatımdaki son kişi olduğunu düşünüyorum. Her genç kız gibi ve e, onun benim hayatımın aşkını olduğunu sandığım enayi <laughs> yıllar diyelim. Neyse. Ay bu açıdan da çok şişman çıkıyorum. Arkadaşlar lütfen yorumun altına vay şunun gıdasına bak beş kilo falan yazmayın. Beni komik çerez bilgiler, komik kafayı dağıtacak bir insan olarak düşünürseniz sevinirim. Hikayeme geri döneceğiz ama önce bir kadrajı değiştireyim. Çünkü bu gerçekten yüz kilo çıkıyorum. Neyse bu kadraj işlerini öğreneceğiz zamanla. Diyebilirsiniz ki Özge sen ne biçim fotoğrafçısın. Yani işte video çekmekle fotoğraf çekmek aynı şey değil sanki. Ya da terzi kendi söküğünü dikemiyor. Ee, evet şimdi size en kötü <laughs> yılbaşı hikayelerimden birini anlatıyordum. İşte o yıllarda bir erkek arkadaşım vardı. Çok e, aptalcasına birbirimizi sevdiğini düşündüğüm ama hikayenin sonunun öyle hiç bitmediği. Bir saniye ışığı açayım. Ki beni net görün gündüz ama burada hava kapalı bugün herhalde ya da ben perdeleri açmadığım için olabilir. Ee, bir son an ben çok hastalandım e, yılbaşının sonunda. Genelde böyle önemli günlerde ya regl olurum ya hastalanırım banko. Neyse çok hastalandım. O yüzden böyle efektif bir plan yapamamıştık. Zaten ben yurtta kalıyorum. Erkek arkadaşım ailesiyle yaşıyor. Hani öyle sana gidelim bana gidelim gibi bir durum yok. Dedik ki ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Ee, o zaman da Avcılar'da yaşıyoruz ikimiz de. Evde Avcılar'da. Dedik e, ben iyileşir gibi oldum. Fikir değiştirdim. Yani öncesinde e, yılbaşını kutlamak gibi bir planımız yoktu. Ama ben sonra iyileşir gibi oldum. Böyle içim bir kutlamak istedi gibi yani. Sonra dedik gidelim Avcılar sahile, şöyle mekanları bir dolaşalım. E tabi öğrenciyiz, paramız çok yok. Erkek arkadaşım o zaman öğrenci değildi ama o da çok kazanmıyordu. Hani biraz da fiyat performans olması önemli. Geziyoruz işte tek tek Avcılar Merkez sahilindeki böyle küçük, nasıl diyeyim, pavyon desem pavyon değil, bar desem bar değil, arası yerler vardı o zamanlar. Şimdi düzeldiyse lütfen işletmecilerin hepsinden özür diliyorum. Ee, sonra işte birine girdik. Ee, adam dedi ki merhaba arkadaşlar falan filan, anlattı işte menüsüydü, içeceğiydi falan. Acayip aklımıza yattı dedim ya, müthiş. Ondan sonra e, ne kadar, şu kadar falan. Yani şu an parasını hatırlamıyorum ama o zaman yani verebileceğimiz düzeydeydi. Bu sırada da bulaşık makinesini dizeyim. Hem boşaltıp hem dizmem gerekiyor. Neyse işte sonrasında e, biz dedik ki aa süper, tam bizlik yani.
Fiyatı uygun, işte ne bileyim işte fix menü, ekstra bir şey ödemeyeceğiz falan filan derken adam tam çıkarken dedi ki yalnız dedi bir sorun var. Buyurun dedik, nedir? E, işte biraz dedi Balkan, ay saçım çıktı. Biraz dedi Balkan müzikleri çalıyoruz, sizin için sorun olur mu? <laughs> Aha ben atladım hemen Einstein. Dedim ki anne sorunu biz de zaten, yani ben dedim daha doğrusu. Ben de zaten göçmenim, hiçbir problem olmaz dedim. Adam dedi emin misiniz? Eminim dedim ya, ne olacak işte. Ben şey gibi düşünüyorum. Yanana yanane. Arada bir iki tane böyle şeyler çalacaklar biz falan yapacağız gibi düşünüyorum. Hiç sorun yok. O eve gitti, ben yurda gittim, hazırlandık şıkır şıkır. Ondan sonra o yılda hiç unutmam, yılbaşında neredeyse dize kadar kar vardı. İki aptal aşık e, karda yürüdük. Yani sevgilimi paylaşamam ama kendimi bulursam şuraya bir yere koyarım. Karda yürüdük falan filan derken gittik. Neyse işte konsepte şöyle, masalar çok dip dibe yakın ve e, hatta yanlış hatırlamıyorsam bizi bir çiftle aynı masaya oturtturmuşlar. Çift, herkes damsız yok zaten. Neyse bizim çiftimiz orta yaşlı bir amcayla teyze zaten. Fail daha ilk dakikadan yani. Bu söylediğim yıllarda ben on dokuz yaşında falanım bu arada. Yani en böyle top noktasında uçmam, kaçmam gereken bir yıldan bahsediyorum. Ben bir amca ve teyzeyle yılbaşı kutluyorum o sırada. Yani annemlere gitsem daha iyiydi. Neyse. E, gece başladı işte böyle biraz bilmediğimiz müzikler falan Bulgarca. Ben diyorum işte bu bahsettiği göçmen kısmı bu herhalde. Birazdan geçecek. Sonra biraz daha Bulgarca, biraz daha <laughs> Bulgarca derken anladık ki orası Bulgar vatandaşlarının eğlenmesi için organize edilmiş bir geceymiş. Sunucu Bulgarca konuşuyor. Yılbaşı çekilişi yaptılar Bulgarca. Amca ile teyze aralarında Bulgarca konuşuyor. Biz sadece bazen işte artık merak ettiğimiz şeyler olursa abiye soruyoruz. Abi şu an burada ne diyorlar falan. O bize tercüme ediyor. Bayağı Bulgaristan'da bir yılbaşı gibi oldu ama hani hiç eğlenmiyoruz. Erkek arkadaşım biraz eğlendi yine abiyle, sarhoş oldu falan. Ben hiç eğlenmiyorum. Ondan sonra komik değil. Şarkıları anlamıyoruz. Hani bazı şarkılar vardır. Ha şimdi Özge her İngilizce şarkıyı anlayıp da mı eğleniyorsun diyeceksin. Hayır ama bu yani bu şarkılardan zerrece anlamıyoruz. Neyse ben sıkıldım. Bu sırada işte mekanda bir amcayla bir teyze daha gelmişti. Teyze yaşça daha yaşlı. Amcayla teyze değil pardon. Bu sırada mekana bir kadınla adam geldi. Kadın adamdan yaşlı. Adam mekandaki kızlara falan yürüyor. Kadın olay çıkardı falan derken. Neyse biz dedik ki en iyisi ayrılalım, bizlik değil. Şey falan tombalayı bir şey çektiler, çekiliş. Anlay mısın diye bir şey söylüyorlar sadece. Onu anlıyoruz hani. Anlay mısın, anlay mısın, anlayırım da ne anlayırım hiçbir şey anlamadım yani. Ondan sonra İşin kötü tarafı, o zamanlar K Y K'da kalanlar bilirler. Sabaha kadar izin yazdım ama dediğim gibi ikimizin de kalacak hiçbir yeri olmadığı için ne yapacağız yani? Etkinlik erken bitti. Biz niye dışarıda kutlama çabasına giriştik bilmiyorum. Neden öyle kötü bir organizasyona imza attık onu da bilmiyorum. Neyse. Kaldık mı ortada hiç, yani plansız programsız bir iki saat içerisinde sıkıldım çünkü ben oradan. Ve ayrıldık. Ne yapacağız, ne edeceğiz derken e, bir çözüm yolu bulamadık. Bir kere dize kadar kar, e, çok her şey pahalı. Hani bir anda gidebilmek için İstanbul'da gidecek bir yer yok, kalacak hiçbir yer ayarlamamışız falan derken o zaman aklıma şu geldi. Bizim yurdun orada hastane vardı. Dedim ki hastanelerin kafeteryası yirmi dört saat açık kalır. Ne olursa olsun, savaş bile çıksa. En iyisi dedim gidelim o kafeteryada bekleyelim. Yurduna giriş sabah altıydı. Ondan sonra girer. Ondan sonra bakarız dedim. Harbiden de öyle yaptık. Ama çok kötü bir <laughs> yılbaşıydı. Yani boşuna para verdik. Avrupa Birliği'nde, Bulgaristan'da bir gün gibi bir gün geçirdik. Ama eğlenceli değildi. Böyle genelde böyle özel günler, doğum günleri, yılbaşlarını pek planladığım gibi geçiremem. Ya üzücü geçer. Sizin de öyle mi? Ben de resmen özel gün anksiyetesi var artık. Özel gün geldiği zaman böyle elim ayağıma dolaşıyorum. Ya ne yapacağız şimdi falan oluyorum. Çünkü bilmiyorum yani böyle eğlenmek zorundaymışım gibi gelen günler beni çok geriyor. Sizde de öyle mi? Lütfen öyleyse öyle deyin de biraz oh diyelim. Onun dışında diğer başka kötü yılbaşlarım da var ama onları şimdi anlatıp sizi sıkmayacağım. Bulaşık makinesinde dizemedik. Bu influencerlar nasıl yapıyor bunu anlamadım. Hem diziyor hem şey yapıyor. Çok zormuş. Okul olsa yazılırdım ama <laughs> şaka bir yana zaten aslında benzer bir mezuniyetim de var ama bunları göstermiyorlar tabii yavrum evladım. Bak bakalım belki ileride influencer olursun. Bunları sakın unutma demiyorlar. O yüzden e, şimdi biraz hızlıca şuraları toparlayayım. İnsani bir biçime sokmaya çalışayım. Sonra sıcak şarabı açarken birlikte buluşuruz. Ee, biraz kendi atmasyon sıcak şarap tarifimden bahsediyor olurum size. Ve sonra şarabı yaparız. Bakarız sonra akşam ne giyeceğiz, saçımızı ne yapacağız. Hoşçakalın. Görüşürüz. Şimdi evde ne vardıysa sıcak şarabı yapıyorum. üç dört top karabiber, bir tane kabuk tarçın. Ondan sonra armut dilimledim. Ondan sonra portakal. Bazıları kabuğuyla. iki portakal ikiye böldüm. Yarısını suyunu sıktım, yarısını içine doğradım. Aynı şekilde yani bir portakal suyu, bir de tam portakal gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bunun içine dört beş tane küp vardı bende. Siz kaşıkla da atabilirsiniz. Arzu ettiğiniz kadar Şeker. Ondan sonra bu şekildeyken çok iyi kaynatıyorsunuz. Yani bu aroma vericiler bu şekildeyken oturuyor birbirine. Ee, biraz ılık su ekledim. Ondan sonra bu şekilde kaynatacağım. Kaynatacağım, kaynatacağım. Tam bu özümsenecek yani bir, nasıl diyeyim, ufak bir reçel kıvamı gibi düşünün. Bütün aromalar birbirine katıldıktan sonra şarabı doldurup ısıtacağım. Kaynamadan içmeye başlayacağım. Kaynarsa çünkü alkolü uçuyor. Bu şekilde yapabilirsiniz. Sıcak şarap yaparken biliyorsunuz önemli olan şey şarabın kalitesi değil. Dandik bir şarap da alabilirsiniz ama tabii ki hani tekelden falan güvenilir bir şey alın da çok kaliteli bir şey olmak zorunda değil. Ben bunu aldım ucuz olduğu için ilk kez ben de deneyeceğim. Eğer yanlış yaptıysam yoruma anlayanlar varsa atsın. Bir daha almayız. Şimdi duştan çıktım. E, trenle Mersin'e gideceğim için bir yandan da hazırlanmam gerekiyor artık. Saat çünkü beşe geliyor. sekiz yirmi trene bineceğim sanıyorum. Ee, şimdi size akşam giyeceğim elbiseyi gösteriyorum. Bakalım beğenecek misiniz? Dur bakalım bakalım. Elbise bu şekilde. Altına aslında böyle daha opak olmayan bir çorap almak istemiştim ama gidemedim. Şimdi giyeyim üzerimde.